Dön. Dön gari hadi.
Çekeyim mi ben enişte?
Kesiyorum. Keselim birlikte.
Doğum günü kızı.
Birlikte keselim mi?
Evet.
Hadi kalk. Yavaş kalk. Yavaş. Aa, gel yanıma. Ha, tutalım pastayı.
Evet.
Bıçağı tut. Tut elimi.
Çömel. Eğil.
Tut elimi. Bu elini.
Niye kenara?
Hadi kes Pepe'yi.
Eğil yavaşça.
Girmiyor diye.
Kes Nehir Pepe'yi.
Eğil. Hadi. Hop.
Pepe gitti hadi.
Evet.
Oo, pasta gitti.
Pepe'nin eli kesildi.
Çok seviyorum.
Nehir.
Pepe kesildi Pepe. Çişini yapıyor, alkış yapıyorsun.
Aferin benim kızıma. Bir daha keselim mi?
Ömer. Ömer.
Hadi bir daha.
Pepe'nin yüzü felç.
Daha yüzüne gelmedi bile, elini kesti şu anda, bilek yok böyle.
Aferin benim akıllı kızıma. Pepe'nin gözünün yarısı kaldı.
Ana Pepe'nin gözü gitti.
Yüz operasyonu.
Tamam.
Ağlamıştır o Pepe şimdi.
Ağlama annem Pepe'ye.
Güllerini kesmeyin.
Birazdan dikiş atarız Pepe'nin gözüne.
Pepecidir o.
Aa, ne diyor?
Ana o da alkış yapıyor.
Tamam artık. Heh.
Güllerini kesme aba.
Niye?
Aba çok güzel o gülleri kesme.
Ne yapacak, onları vitrine mi koyacak?
Hayır Nehir gel.
Ömer tut şu bizi düşer ha.
Birini. Yapay mı o çiçekler?
Bunu bir sandalye koymalı şöyle baksınlar.
Yok, şeker yiyebilirsiniz oraya.
Ana Pepe paramparça oldu ya.
Ben Nehir'le koyu pembeyi.
Pepe'nin gözünü kim yiyecek?
Abisi dur. Dur abisi bakar. Ha, şuraya dikkat et. Ha. Dikkat dur oraya.
Yetmiyor yine boyu göremiyor.
Yeter yeter. Dikkat dur sen onu. Ha.
Allah.
Dikkat dur dikkat.
Of gibi çiçekler ya.
Oturacak o da. Dur böyle. Yine kestik.
Hadi kurtardı çiçekleri.
Her zamanki olduğu gibi.
Oh.
Önce kızına bir çaktır galiba.
Ben içeridekileri daha
Köpüşü tattırayım ben kızıma.
Büyük oldu şu.
Ha?
Çaktır.
Allah yeterince. Köpüşü mü yiyeceksin, karamöcüğü mü?
Büşra. Abamın çiçeklerinden götür içeri.
Tamam. Karamöcü.
Kırmızı.
Büşra çaktırma bana kaç kişi var diye sayalım.
Çaktırmadan saydım.
Şöyle başlayalım.
Bu bunlar.
Dur şimdi. Dayı bir dakika.
Çok büyük kesmişsin Tuğba.
Oo, çok büyük be.
Öksüz doyuran.
Valla bence de büyük.
Çok büyük. Şimdi milletin karnı zaten şiş.
Ee, nasıl gidiyorsun belli var.
Hmm.
yirmi parçaya ayrılmış.
Ne yapayım böyle?
yirmi kişi de olmadığına göre.
Hı.
İçeride dört kişi var.
<laughs> Çatalın da çok güzelmiş.
Dedeciğim de, dedeni çağır. Dedeni çağır. Kızım, hani deden?
Galatasaray penaltıdan gol attı.
Şş, Nehir, deden nerede?
Yenge.
Allah yıkılıyordu.
Nehir güllere
Çatalın çok güzel.
Anneciğim.
dokunma döverim seni.
Boğazını Mustafa'nın günü oldu.
Vallahi
Dur sana çatalla verelim.
Anne bire kadar bundan şey değil diyor.
Şimdi karamöcük gelecek. Karamöcük.
Masaya
Yenge, anne.
Bak karamöcük burada anneciğim. Sen karamöcük istiyorsun değil mi? Ay, onu çıkar ağzına sakın. Heh,
Karamöcük.
Çatalın çok güzel.
karamöcük de. Tamam.
Hadi aa.
Aferin kızıma.
Anne sen bana da yapacak mısın böyle?
Ayağa kalk ayağa.
Ama Pepe'nin resmini istemiyorum. Kendi resmini istiyorum.
Büşra sen Nehir'le bir misin? <laughs> Nehir bebek daha.
Anne bak. Anne bu sene sen pasta yaparsın.
Nehir Nisa.
Arkadaşlarını çağırırsın. Bu sene
Hadi aç ağzını.
Siz kocaman oldunuz galiba, tamam.
yapamadıysan.
Hadi ye kızım. Nehir. Ye kızım hadi bakalım.
Hayır ben istemiyorum.
Hadi Nehir.
Hadi Pepe'den ye.
Kaç kişi var dedim Büşra?
Bak bak bak.
Hadi Pepe'den ye bakalım.
Tolga falan.
Nasıl ne?
Hadi karamöcük
Tolga, benim abim, babam.
Hepimiz, hepimiz, hepimiz.
geliyor.
Aa,
Karamöcüğü yiyeceğiz ya.
Tuba çok büyük senin yanında.
Hepimiz.
Burayı mı yiyeceksin?
Geldi dört.
Burayı ye ilk önce.
Onları ikiye bölüp kesecektim ama millet yiyemeyecek şimdi.
Ya çok büyük.
Yemeyecek değil mi?
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, on bir
Büşra içeride dört kişi var diyorum.
Bak.
kişi daha olacak.
Karamöcükten geldi.
Evet.
Geçecek yani Tuğba.
Oğlanlar dışarıdadır belki de öyle yoktur içeride.
Geçecek geçecek.
Ay yemiyormuş ya.
Gülün.
Karamöcükten geldi.
Kalk nehir var.
Bak karamöcük var burada bak.
Ama bo- boncukları yedirme çocuğa.
Niye? Onlar da şeker.
Şeker mi onlar? Boncuklar yiyor.
Ben de boncuk sandım.
Şeker, şeker.
Büşra şunları ver gel hadi teyzeciğim.
Bak. Aya.
Mustafa illa yerken yakalayacaksın değil mi?
Kolaları verseydi ya.
Ha?
Kayamöcük gitti.
Kola mı verecek? <laughs>
Bak kayamöcük burada kaldı.
Kapıyı açın. <laughs> Anne, annenle eli, eli çek.
Kayamöcük geliyor.
Kurumuş vallahi komple.